Lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulk ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah Teala inna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve bârik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve bârik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء
وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
وسلم عليه وعليهم كثيرا.
İlahi ya Rabbi salli ve salli ve barik ala Habibike Muhammedin Mustafa ve ala cemil enbiyai ve evliyai ve ulemai ve şühedai ve salihin. Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Va'fu anna ya kerim ve gfir lena ya rahim. Allahümme agfir lena zunubana ve keffir anna seyyiatana ve tevfena ma'al ebrar. Allahümme agfir lena zunubana ve keffir anna seyyiatana ve tevfena ma'al ebrar. Allahümme agfir lena zunubana ve keffir anna seyyiatana ve tevfena ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar, ya Celil ya Cebbar, ya Mukallibel kulub vel ebsar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail vel hamelet arş vel melaiketil mukarrabin. Salavatullahi aleyhim ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi aleyhim ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salatan tuncina biha min cemil ahval vel afat. Ve tagfir lena biha cemil hacat. Ve tudahhirna biha min cemil zunub ve seyyiat. Ve terfa'na biha indeke ala derecat. Ve tubelluna biha aksal gayat. Min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme agfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. El ahya'u minhum vel emvat. Ya kadi el hacat, ya mucibed davat. İstecib duana birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salatan tuncina biha min cemil ahval vel afat. Ve taqdi lana biha cemil hacat. Ve tudahhiruna biha min cemil zunub ve seyyiat. Ve terfa'na biha indeke ala derecat. Ve tubelluna biha aksal gayat. Min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat.
Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena la tu'akhizna in nesina ev atana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqat lena bih. Wa'fu anna waghfir lena warhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. İlahi ya Rabbi Allah günahlarımız birlik kapına gel ya Rabbi. Affedicisin, affı seversin, bizleri bağışla.
Amin.
Ya Rabbi bu gece Kadir Gecesi günahkar ellerimizi sana açtık. Affımızı istiyoruz, mağfiretimizi istiyoruz. Bizleri bağışla Allah.
Amin.
Ya Rabbi bütün Müslümanlara affı mağfiret eyle.
Amin.
Darda kalan, sıkıntılı olan, çaresiz olan, senden dua isteyen, dua eden, ellerini açan, gönüllerini açan bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle.
Amin.
İhtiyaçlarımızı ve ihtiyaçlarını gider Allah.
Amin.
Bütün Müslümanların ne ihtiyacı varsa, ne sıkıntısı varsa, ne derdi, ne sorunu varsa çare ver Allah'a.
Amin.
Yardım eyle Allah.
Amin.
Bir çıkış yolu aç Allah.
Amin.
Ya Rabbi okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere hepsinin aziz, temiz, şerif ruh tayyibelerine tarafımızdan acizane, fakiran hedek vasıl eyle Allah.
Amin.
Hasreten Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şerifine bir hatmi şerif hediyeledik, vasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi Hazreti Adem'in ruhuna bir hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Nuh'un ruhuna bir hatmi şerif hediye vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam ruhuna hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Musa'nın Aleyhisselam ruhuna bir hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti İsa'nın ruhuna bir hatmi şerif hediyeledik, vasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi diğer peygamberi zişanlarında ruhlarını hatmi şerifler hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin ruhuna bir hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Ömer Efendimizin ruhuna bir hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Osman-ı Zunnureyn ruhuna hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hazreti Ali'nin ruhuna bir hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Müminlerin annelerinin ruhlarını hatmi şerif hediye sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ashab-ı kiramın, ezvacı tahiratın, ehli beytin ruhlarını hatmi şerifler hediyelik vasıl eyle Allah.
Amin.
Hasreten tarikat silsilemizde bulunan Hazreti Ali Keremallahu Vecih Efendimizin ruhuna bir hatmi şerif hediyesen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hasan-ı Basri Kaddesallahu rahmetullah aleyh ruhuna hatmi şerifsen vasıl eyle Allah.
Amin.
Habibi Hacemi Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerifsen vasıl eyle Allah.
Amin.
Davut-u Tayi Kaddesallahu ruhuna hatmi şerifsen vasıl eyle Allah.
Amin.
Maruf Keri Kaddesallahu ruhuna hatmi şerifsen vasıl eyle Allah.
Amin.
Sırrı Sakati'nin Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerifsen vasıl eyle Allah.
Amin.
Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrını hatmi şeriften vasıl eyle.
Amin.
Ebu Bekir Şibli Kaddesallahu sırrına bir hatmi şeriften vasıl eyle.
Amin.
Abdülvahid Temimi Kaddesallahu sırrına bir hatmi şeriften vasıl eyle.
Amin.
Ebu Faraç Tarsusi Kaddesallahu sırrına bir hatmi şeriften vasıl eyle.
Amin.
Ebu Hasan Ali Muhammed Kaddesallahu sırrı ruhuna bir hatmi şerif ehli vasıl eyle.
Amin.
Ebu Said el-Mübarek Kaddesallahu sırrına bir hatmi şerif sen vasıl eyle.
Amin.
Tarikatımızın piri Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Seyyid Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrı. Ya Rabbi onun feyzine bereketine bizi bereketlendir Ya Rabbi.
Amin.
Onun ruhuna hasreten bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Onun yolundan bizleri ayırma Allah.
Amin.
Feyzinden, bereketinden, himmetinden bizleri ayırma Allah.
Amin.
Abdurrazak Elçili Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Osman-ı Çiğli Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Yahya-i Basri Kaddesallahu ruhuna hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Nurettin Şami Kaddesallahu bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Burhanettin Zenceri Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Abdurrahman Hasani Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Muhammed Masum Medeni Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik vasıl eyle Allah.
Amin.
Abdurrazak Hamevi Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Muhammed Hüseyin İzmirani Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ahmet Hindi Lahori Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Şeyh Muhammed Ezzengi Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ahmet Talabani Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Abdurrahman Halisi Talabani Erkerküki Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Seyit Dede Osman Avni Baba Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Mülazım Hasan Efendi Kaddesallahu ruhuna bir hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Şeyh Muhammed Baba Kaddesallahu ruhuna hatmi şerif hediyelik sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Tarikatımızın piri Gavsul Fukara Haydar Baba Hazretlerinin ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Şeyh Cemil Baba Kaddesallahu sırrına hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi bu mübareklerin feyizlerini, bereketlerini üzerimizden daim ve kaim eyle Allah.
Amin.
Bütün nesillerimizi bu mübarek zatların yolundan ayırma Allah.
Amin.
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin ruhuna bir hatmi şerif sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Hasreten Eyüp Sultan Hazretlerinin, Yuşa Aleyhisselam'ın ayrı ayrı İslam'da meftun olan velilerin, salihlerin, şehitlerin, gazilerin ruhlarını sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi annelerimizin, babalarımızın ve diğer ehli imanın, Müslüman kardeşlerimizin ruhlarını sen vasıl eyle Allah.
Amin.
<coughs> Bu vatan için, bu millet için canını seve seve veren, din, devlet namusuna şehit olan şehitlerimizin, gazilerimizin ayrı ayrı ruhunu sen vasıl eyle Allah.
Amin.
Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver.
Amin.
Mevtalarımıza rahmet eyle.
Amin.
Evlatlarımızı salihlerden eyle.
Amin.
Darda kalan, sıkıntıda olan, çaresiz olan bütün Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbi içine düştüğümüz bu felaketlerden bizleri kurtar Allah.
Amin.
Okunan bu ayetler hürmetine, yapılan bu zikirler hürmetine, dualar hürmetine, kelime-i tevhid hatimleri hürmetine, İhlas-ı şerif hürmetine, ülkemizin başında bulunan yangın, deprem, sel ve bu felaketleri, salgın hastalıklar kurtar ya Rabbi.
Amin.
Kurtar ya Rabbi.
Amin.
Kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bir çıkış yolu aç Allah'ım.
Amin.
Katından yardım gönder Allah'ım.
Amin.
Zafer gönder Allah'ım.
Amin.
Devletimize, milletimize, ülkemize, insanlarımıza sen sahip ol Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi yöneticilerimize yardım eyle.
Amin.
Onların basiretlerini aç.
Amin.
İsabetli kararlar almalarını nasip eyle.
Amin.
Hasreten sağlık çalışanlarına, diğer görevlilere yardım eyle Allah.
Amin.
<coughs> Yardım eyle Allah.
Amin.
Güç ver Allah'ım.
Amin.
Kuvvet ver Allah'ım.
Amin.
Bizi muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi zulüm gören bütün Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Özellikle Çin'in zulmü altında bulunan kardeşlerimizi, Türkistan'dakilerini kurtar ya Rabbi.
Amin.
Çıkış yolu aç Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi Müslümanların zayıf olmadığını göster Allah'ım.
Amin.
Bu kafirlere, fasıklara, dinsizlere hadlerini bildir Allah'ım.
Amin.
Bize yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Suriye'de, Irak'ta, Çeçenistan'da, Filistin'de, dünyanın birçok yerinde zulüm gören Müslümanlar kardeşlerimizi kurtar Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi güzel bayramlar nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İslam'ın hakim olduğu, Kur'an'ın hakim olduğu, Hz. Muhammed'in sünnetinin ihya olduğu, Müslümanların sevinçli olduğu bir bayram nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İbadetlerimizi, taatlarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Zekatlarımızı, fitrelerimizi, itikaflarımızı, okuduklarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Evlerimize huzur ver Allah'ım.
Amin.
Evlatlarımızı salihlerden eyle Allah'ım.
Amin.
Bizi muttakilere imam eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi ülkemiz ve diğer bilad-ı Müslümanları koru Allah'ım.
Amin.
Zalimlere, kafirlere, fasıklara hadis mille hidayet eyle Allah'ım.
Amin.
Yapılan ibadetleri, duaları, zikirleri, hatimleri, okunan Kur'anları kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Kardeşlerimiz hangi niyet üzere okumuşlarsa, hangi dertleri varsa, hangi hastalıkları varsa, ne ihtiyaçları varsa kabul eyle Allah.
Amin.
Kabul eyle Allah.
Amin.
Kabul eyle Allah.
Amin.
Aklımıza gelmeyip de yapamadığımız, unuttuğumuz dualar varsa, bizden istedikleri dualar varsa onlara da icabet eyle Allah.
Amin.
Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi, hidayet ettiğin kullar gibi bize de hidayet eyle.
Amin.
Afiyet verdiğin kullar gibi bize de afiyet ihsan eyle. Evliya dost edindiğin kullar gibi bizi de dost edin eyle.
Amin.
Bize verdiklerini bizim hakkımızda mübarek eyle.
Amin.
Bize verdiklerini şerrinden bizi koru Allah.
Amin.
Ya Rab, biz aciziz, biz çaresiziz. Neleri biz isteyeceğiz bilemiyoruz. Sen bizim hakkımızda hayırlı olan ne varsa ihsan eyle.
Amin.
Aleyhisselatü vesselam yaptığı bütün dualar biz de yapıyoruz. Onlar gibi dua yapıyoruz. Onun istediklerini istiyoruz. Bize ihsan eyle.
Amin.
Efendimiz nelerden sana sığındıysa alimler, şehitler, Mezhep imamları, ulema, gavslar, veliler neler istediyse onları istiyoruz. Bize ihsan eyle.
Amin.
Bunlar nelerden sığındıysa biz de sığındık, bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Bizi namaz kılan kullarından eyle.
Amin.
Zürriyetimiz de namaz kılanlardan eyle.
Amin.
Hayırlı gelinler, hayırlı damatlar, hayırlı torunlar, hayırlı evlatlar nasip eyle.
Amin.
Eşlerimizi bize itaatkar eyle.
Amin.
Bizi de onlara karşı güzel ahlakla eyle.
Amin.
Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.